Kulüp kariyeri bir yere kadar. Genelde futbolcuların ağzından hep şu cümleleri duyarsınız. Hedefim A milli takıma kadar yükselmek. Orada kalıcı olup kazanılacak en iyi başarıyı kazanmaya çalışır her futbolcu. Dünyanın her yerinde tanınır ama kendi ülkesinde prestijini arttırmak için her şeyi yapabilirler. Bu da milli takımdan geçer. Kimileri buraya yükselmek için çırpınırken, kimileri de orada bulunmayı hak etmez. Bazıları da kendi isteğiyle erkenden bırakmayı tercih eder. En ilginç milli takım ayrılıkları konusunu işlemeden videoyu beğenerek veya abone olarak destek olabilirsiniz. 1988 yılında Almanya'da dünyaya gelip kariyerinde hem Borussia Dortmund'la hem de Real Madrid'le şampiyonluklar yaşayan, milli takımımız adına da 16 yaşından beri ter dökmüş bir futbolcuydu Nuri Şahin. 17 yaş 2 ay 21 günlükken Nürnberg'e attığı golle yaklaşık bir 15 yıllığına Bundesliga'nın gol atan en genç oyuncusu unvanının sahibiydi. Milli takımımız adına da çok önemli bir oyuncuydu. Alman ekolünden yetişmesi sebebiyle de milli takımı henüz 29 yaşındayken ben değişimin sihirli gücüne, zamanı geldiğinde mevkileri devretmenin yararlılığına inanırım. Bu bir bayrak yarışıdır. Alttan gelen potansiyelli oyuncuların daha fazla oynaması için milli takımı bırakıyorum. Ne zaman ihtiyaç duyulursa Türk futbolu için elimden geleni yapmaya hazırım açıklamasını yaparak milli takım kariyerini sonlandırmıştı. Şimdilerde Frey ve Samatta ile Antwerp takımında takım arkadaşlığı yapan Radja Nainggolan, Belçika'nın o altın diye adlandırılan jenerasyonuna abilik yapıyordu. Kariyeriyle, tarzıyla dikkat çekerken birçok oyuncudan da kendisini ayırıyordu. 2009 yılında giydiği ilk Belçika A milli takım formasını 2018 yılının Mart ayına kadar terletmişti. 30 yaşında bir orta saha oyuncusu olarak insan bekler tabii kadroya girmeyi. 2018 Rusya'daki Dünya Kupası için hayal kurarken birden kadroya çağrılmadığını gördü. Sinirlendiği için de Instagram hesabından bazen kendin olmak acı veriyor. Artık milli takım kariyerimi istemeyerek sonlandırıyorum. Bundan sonra taraftar olacağım açıklaması yapmıştı. Sürekli milli takımda olmayı istemek de ayrı bir ironi. Kazakistan maçının önünde ısınmaya çıkan Volkan Demirel, maç hazırlıklarını gerçekleştirirken milli forma altında taraftarların kendisine küfretmesinden oldukça rahatsızlık duymuş durumdaydı. Bütün küfürleri duymazdan gelirken kızına karşı edilen küfürlere iyice sinirlenen Volkan, sahayı terk ederek milli takım kariyerini sonlandırmıştı. Milli formanın kutsal ve vatani bir görev olduğunu düşünüyorum. Ay yıldızlı takımda bir oyuncu hangi takımda oynarsa olsun kendi ülkesinin insanından küfür yemesi kabul edilebilir bir şey değil. Biz namusu için yaşayan insanlarız sözleriyle durumu özetliyordu. İspanya'nın Barcelona şehrinde ya da Pique'ye göre Katalunya'nın başkenti Barcelona'da doğup futbol kariyerinde zirveyi yaşadığı yer olan Barcelona mevzusunu en nefret edilen futbol kulüpleri videomuzda açıklamıştım. Katalanlar İspanyolları sevmez, İspanyollar da Katalanları. Gerard Piqué de Katalanlığıyla bilinen bir oyuncuydu. İspanya milli takımının formasını ne kadar terletmiş olsa da en küçük mağlubiyette kendisinin suçlanmasından şikayetçiydi. Bu yüzden de ayrılığını açıkladı.
Tarihler 2014'ü gösterdiğinde dünya futbolu büyük bir skandalla çalkalanmıştı. Başrolleri ise 2009'dan beri Real Madrid forması giyen Karim Benzema ve yolu ülkemize de düşen Mathieu Valbuena. Bu iki oyuncunun milli takımdan atılması ise bir şantaj üzerine oluyor. Olayları futbolcuların söylediği sözlerle anlatayım. Valbuena, 2014 yılında Marsilya'dan Moskova'ya gitmeden önce yeni bir cep telefonu almıştım. Axel Angol futbolcular tarafından tanınan, özellikle de bilgisayar telefon işleriyle ilgilenen biriydi. Kendisini Cibril Cisse aracılığıyla tanıdım ve bilgisayarımdan yeni telefonuma tüm numaralarımı aktarmasını istedim. Çünkü bu işi biliyordu. Bir gün Axel Angot'u evimde görmüştüm. Söylediğim iş olan numaraları aktarmak için bilgisayarla ilgilendiklerini düşündüm. Hikaye aslında tam da burada başlıyor. Axel Angot, Valbuena'nın artı 18 görüntülerini harici diske kopyalıyormuş. Jibril Cisse'nin Valbuena'ya olaydan haberim var, aynı olay benim de başıma geldi ama para vererek kurtuldum cümlesini kurması nedeniyle ilk olarak Cisse gözaltına alınmıştı. Yaşanan gelişmelerden sonra Karim Benzema da gözaltına alındı ve 5 yıllık hapsi istendi. Kurduğu cümle ise şu: eğer videonun yok olmasını istiyorsan arkadaşım Lyon'a gelecek, onunla buluş ve konuş. Bu diyaloğun ardından Cisse gibi Benzema da şantajcı grubun içerisinde sanılıp gözaltına alınmıştı. Valbuena Benzema'yı kendisine yalan söylemesiyle suçlarken Benzema bu durumu sadece yardımcı olmak istediği şeklinde belirtiyordu. Olayların ardından Valbuena kariyerinin düşüşü sebebiyle milli takıma seçilemezken Benzema 2 Haziran 2021 Galler maçına kadar milli takım formasını sırtına geçirememişti. Milli takımın forvetsizliği ve olayların durulmasının ardından affedilmiş gibi oldu. Karim Benzema normalde Valbuena'yı pek seven biri değilmiş. Olayların bu kadar içinde olma sebebi ise görüntüleri kopyalayan Axel Angot'un Benzema'nın çocukluk arkadaşı olmasıymış. Valbuena'ya sadece aracılık etmek istediğini söylüyor. Kökeninden dolayı ötekileştirilen diğer bir futbolcumuz da Mesut Özil. Kariyerine Alman eğitim alarak başlayıp sürekli göz önünde bulunan, milli takım için de çok önemli bir isim olmayı başaran biriydi. Almanya ile yaptığı çıkışı Dünya Kupası ile bile taçlandırmıştı. Aktif futbol oynayan oyuncular arasında en çok asist yapan 10 numaradır kendisi. Hem de De Bruyne'ler, Fabregas'lar varken. Almanya milli takımında forma giyerken şu açıklamayı yaparak milli takımından ayrılmıştı. Kazandığımız zaman Alman, kaybettiğimiz zaman göçmen oluyorum. Şimdilerde Inter'de oynayan Hakan Çalhanoğlu, Werder Bremen'de oynayan Ömer Toprak ve Beşiktaş'ta oynayan Gökhan Töre arasında silah olayı yaşanmıştı. İddiaya göre 2013'te Hollanda ile oynanan ve kaybedilen maçın ardından Hakan ve Ömer Gökhan Töre'yi maç sonrasında bara çağırıyorlar. Ancak yanlarında olan bir kişiyle Gökhan Töre'nin kız arkadaşının geçmişte yaşadığı bir olay var. Gökhan Töre o kişiyi görünce çok sinirlenip Ömer'e sitemini belli ediyor. Sonrasında Ömer'in misafiriymiş diye sesini çıkartmıyor. Tüm masanın hesabını ödemek için istediğinde Ömer Toprak'ın arkadaşı Gökhan Töre'ye gönderme olarak kimse benim hesabımı ödeyemez demiş. Böyle deyince de Gökhan Töre ben onun hesabını ayırdım diye devam ediyor cümleye.
Sonrasında otellerine gidip odaya giriyor ve Hakan, Ömer ve iki arkadaşının olduğu odaya girip kavga ediyor. Ortada bir silah var ama futbolcuların ifadesine göre silahı taşıyan kişi Gökhan Töre değil. Onun arkasından odaya gelen arkadaşı. Elinde silahlarla tehdit savurduğu için bu olaya karışan kişiler bir süre milli takımdan uzaklaştırılmıştı. 2016 yılındaki Şili-Arjantin finalinin kaybedilmesiyle milli takım için çok şey yaptım ancak başaramadım. Soyunma odasına girdiğimde milli takım kariyerimin bitmesi gerektiğini düşündüm açıklaması yapan Messi, bıraktığı milli takımında o döneme kadar hiç kupa kazanamamıştı. Maçta kaybedildiği için tamamen bırakma kararını açıklamış olsa da sonrasında geri döndü ve bu sezon Copa Amerika'yı Arjantin'in koleksiyonuna götürdü. Amerika Futbol Ligi olan MLS'te iyi performanslar gösteren Carlos Vela, ülkesi Meksika için önemli ve prestijli oyunculardan biri. 2018 Dünya Kupası'nın ardından 29 yaşındayken milli takım için artık oynamak istemediğini, milli takım için yapabileceğim bir şey yok açıklamasıyla reddetmişti. O günden beri de gitmiyor. Bu olay aynı şekilde geçtiğimiz günlerde 29 yaşındaki Neymar tarafından da açıklanmıştı. O da 2022 Dünya Kupası'nın muhtemelen milli takımıyla son turnuvası olacağından bahsetti. Sebebi ise zihinsel olarak kendisini iyi hissetmediği. Videomuzun sonuna geldik. Beğenerek veya abone olarak destek olmayı unutmayın.